Biz kocaman bir lunaparka geldik. Yaşasın. Dev gibi bir lunapark. Neye bineceğiz bakalım? Bakar mısınız ne kadar kocaman bir lunapark. Burada ne varmış? Burada çarpışan arabalar var anneciğim, gördün mü?
Evet bak.
Evet, çarpışan arabalar var. Burada da böyle döneme işte uçak gibi bir şeyler var. Çok güzel. Hadi gidelim bakalım hangisine gideceğiz? Şuna binelim mi? Önce bu uçaklara gidelim. Şuradaki uçaklara gidelim. Koş koş koş. Koş bakalım, koş koş koş. Çıkalım merdivenleri.
Evet.
Bunu bize alırlar mı acaba? Çocuklara, kaç yaşındaki çocuklara alıyorlarmış acaba bunu Ömer? Çık anneciğim. Çık şuraya, hangisine binelim?
Evet.
Oo, pembe çok tatlı. Ama onun bak burada şeyi var. Gel buna binelim. Buna binelim, gel gel. Bak buna binelim. Bak bu boş, gördün mü? Onun önünde kemeri vardı. Buna binebilirsin. Aa, mavi de var orada Ömer, bir tane mavi. Mavi de var, gel ona da bakalım. O güzelse ona da binebiliriz. Gel gel. Tamam, arkadaki daha çok hoşuma gitti benim. Yeşil var. Bak şurada bir tane daha mavi var. Şurada, şunu da binebilirsin istersen. Bu da çok güzelmiş. Burada da yeşil var.
Bak kemeri var.
Burada da bir tane daha mavi var ve bir tane de dünya var.
Kemeri var.
Onun kemeri mi varmış? Ona binemeyiz o zaman, açık değil. Dur abilere sorayım ben şimdi. Buna bir tane bilet alalım, binelim şimdi, tamam mı? Hemen soruyorum bakalım ne diyecekler bize. Ömer, sana bir kötü bir haberim var anneciğim. Ne biliyor musun? Bu, bunlara bindirmiyorlarmış. on iki yaşından küçük çocukları bu araçlara bindirmiyorlarmış, biliyor musun? Abiler öyle söyledi. Maalesef bunlara binemiyoruz arkadaşlar. Çünkü Ömer küçük olduğu için on iki yaş altı binebiliyormuş bunlara. on iki yaş üstü binebiliyormuş, pardon.
Evet.
İnelim bundan, hadi gel. Başka bir şeylere binelim. Bunu sana bindirmediler. Gel başka şeylere gidelim. Başka yerlere gideriz biz de, ne yapalım değil mi anneciğim?
Evet.
Daha büyüyünce gelmek zorundayız. Gel bakalım, gel gel gel. Neye gidelim? Neye gidelim acaba? Bak şurada neler varmış, gel onlara bakalım bak. Ömer bak bunlarda ne varmış, bak gel. Langırtlar buldum bir sürü, gördün mü? Aa, bununla oynayabiliriz. Bak şöyle şöyle oynanıyor. Şöyle yapıyorsun bak, topu atıyorsun. Ama oyuncu olması lazım bir tane karşında. Bakalım başka nerede varmış.
Yerde.
Bak burada da bir tane varmış, gördün mü? Burada da bir tane var. Bak bu da. Bu da var. Bununla da oynayabilirsin. Okey.
Evet.
Evet.
Top yerde.
Topu yok çünkü ona bir tane jeton atmamız gerekiyor çalışması için. Jeton atarsak çalışır. Alalım mı jeton? Tamam, onu soralım. Belki buna bir bindirirler. Bununla oynatırlar bizi belki, değil mi anneciğim? Çünkü binemedik öbür dönme dolaplara.
Evet.
Bununla oynayabiliriz belki. Çok güzel bir parktayız arkadaşlar. Biz burada çok eğleniyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.